Hepinize merhaba arkadaşlar. Ben Kerem. Bugün sizlere Scratch ile yaptığım efsane oyunumu göstereceğim. O zaman videoya geçelim arkadaşlar. Arkadaşlar, ilk başta oyunu biraz size başlamadan önce biraz oyunu size tanıtayım. Arkadaşlar, bu oyun değişik bir oyun. Kovalama sahneleri var, boss fight sahneleri var, parkur sahneleri var. Biraz da parkurla troll parkur arkadaşlar. Yani tüm hepsinin karışımı. Arkadaşlar, dükkan var. Ondan sonra oyuna düzenli aralıklarla etkinlikler geliyor. Mesela ekranda gördüğünüz gibi arkadaşlar, backwall modu ekleyecektim ben oyuna. Ondan önce bir noob kafası bulma etkinliği ekledim. 3 noob kafasını bulunca arkadaşlar size otomatik olarak arkadaşlar lazer silahı veriyordu. O öyle de güzel bir etkinlik. Kod bölümü var arkadaşlar. Buraya kod yazarak ücretsiz ödül alabiliyorsunuz. Belki bu video 10 like falan gelirse arkadaşlar sizin için ücretsiz bir kod oluşturun ve söyleyeyim size. Böylece bedava para kazanabilirsiniz. Ondan sonra arkadaşlar mod işte dükkan var arkadaşlar. Mod bölümü var. Oralardan da değişik modlar oynayabiliyorsunuz. Dükkanda epey eşya satın alabiliyorsunuz. O zaman başlayalım arkadaşlar. Bu arada arkadaşlar şu değişken sunucu değişken arkadaşlar. Böylece sunucular da saklanıyor Scratch sunucularında, böylece daha güvenli oluyor arkadaşlar para. İşte arkadaşlar para değişkeni falan. Arkadaşlar sesleri kıstım ya, çok sesi vardı oyunun. Tüm müzikleri durdur. Butonu daha bugün ekledim arkadaşlar. Düzenleyeceğim, üzerinde ekleme yapacağım arkadaşlar. Başarımlar butonu da var, çalışıyor arkadaşlar. Kazandığımızda arkadaşlar kazandın başarımı geliyor. Ama tabi arkadaşlar oyundan çıktığımızda gidiyor bu başarım da, o Scratch'le alakalı bir durum arkadaşlar. Oyunla alakalı değil. Neyse, size çok beklettim. O zaman ben video oyuna başlayalım arkadaşlar. Hatta ben bir tane arkadaşlar lazer silahı alayım. Aldım bile arkadaşlar. Çok güçlü lazer silahı. Arkadaşlar şu an çaylak üstlerinde kullanmam ama bakın böyle sesleri de var arkadaşlar. Böyle lazer silah sesi var. Arkadaşlar bu arada da ben size geçen daha demin kırmızıya basıyorduk. Burada bu tabelaya tıkla diyor. Ama arkadaşlar gizli bir buton var. O da troll. Dediğim gibi size ara sıra troll şeyler de var. Boss fight da var tabii ki arkadaşlar diyeyim. Mesela çaylağımız geliyor arkadaşlar. En son öldüreceğim arkadaşlar. Çünkü boss fight'la öldürürsek epey, en son sahnedeki boss fight'la öldürürsek epey hasar verebiliyoruz çayla. 3000 canı falan var. Çayla falan öldürmeden bu arada arkadaşlar bir de canlanmadan ya da önce canlanabiliyoruz. 30 paraya. Oyunu bitirmek neredeyse imkansız. Yani ben bile beceremedim. Son seviyeyi epey zor yapmışım. Oyunu aslında arkadaşlar düzenli olarak düzenli olarak kolaylaştırıyorum ama hala aşırı zor oyun. İlk çıktığında oynasaydınız yapmak, ilk level'ı bile geçmek imkansızdı. Bu arada arkadaşlar süper zor modu da var bu oyunun. O da oynayabiliriz sizinle. Bunun için bu videoya güzel bir like gelmesini bekliyorum. Like gelirse bu oyunla ilgili bir sürü içerik çekebilirim arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar burada ya buraya gideceğiz ya da diğer yana gideceğiz. Ortada kalırsak bizi tost yapıyor çaylak arkadaşlar. Geliyor bakalım çaylağımız. Hadi bakalım senden korkansın olsun. Tamam, gitmemize izin verdi sağ olsun arkadaşlar. Ama görürsek kötü olur senin için diyor, bir daha seni görsün. Hackleyip sonraki level'a geçiyoruz arkadaşlar. Bu da arkadaş belli yap. Nişan acaba çaylak gelir mi? Aa, Beller'a geldi. Beller arkadaşlar yok oluyor. Arkadaşlar gitti. Şu arkadaşlar baksanıza oyunun Beller'ı öldürünce top havada durdu. Normalde Beller'ın eline gelecekti. Güzel bir bug oldu. Böyle değişik sahneler yapıyor. Normalde Beller'ı top öldürecekti arkadaşlar. Kafasına çarpı var. Bizi öldürdüğümüz için gözükmüyor. Bu arada silahımız kılıç oldu ama arkadaşlar hala lazer sıkabiliyor gördüğünüz gibi. Sadece görünüşü değişti yani. Lazer sıkmayı. Şimdi arkadaşlar bir tane koruma var ama çaylak gelir bu sefer. Çaylak gitsin öyle sıkacağım korumayı. Arkadaşlar gelmedi ya. Çabuk çabuk. Yetişmiyor menzil. Ah, öldürdük arkadaşlar. Okey. Müzikler arkadaşlar yeniden başlayınca tek arabayla sürüyoruz. Yay. Ah, çayla şimdi biraz da öldürebiliriz. Gel bakayım sen buraya. O arkadaşlar zor. Öldük arkadaşlar. Çaylağı da öldürdük ama giderek canı azalıyor. Bir daha deneyeyim mesela arkadaşlar size. Mesela arkadaşlar da biraz daha dayanabilseydik kazandığım başarımı gelecekti buraya. Şimdi arkadaşlar mesela yine eşya, başka bir eşya daha var. Tekerleziyle yapabiliriz arkadaşlar. Şimdi biraz biz kod yazıyoruz arkadaşlar. Bu kodu böyle kodları, para veren kodları şu an göremeyeceksiniz ama eğer ki 10 like gelirse söyleyeceğim size bir bedava kodu arkadaşlar. 64 paramız oldu. Ne kadarmış tekerlenizi? 65. Başlangıç paketi. Okey arkadaşlar. Tekerlenizi alabiliyoruz gördüğünüz gibi. Tekerlenizi aslında bence lazer tekerlenizden bir tık daha iyi, böyle özellikleri de yazıyor arkadaşlar burada. Tekerlenizi ittiriyor arkadaşlar. Mesela ama Beller'ı çayla ettiyseniz falan çaylak Beller'dan kaçıyor. Güzel animasyonlar yapabiliyoruz.
Biraz fazla sesi var arkadaşlar ama güzel bir silah bu da tabii ki. Ama lazer silah tek de öldürdüğü için ben. Ve bu hasar vermiyor. Birbirlerini çarpıp ölmesi falan sağlıyor arkadaşlar. Bir de arkadaşlar ben bir yine tekrardan yapacağım. Kod yapacağım. Bu sefer de bir tane yöneticilik alacağız. Büyüyüp küçülebileceğiz arkadaşlar. Çok eğlenceli bir video olacak. VIP mi alsam ya? Yok, VIP'ye zaten epey. Basit bir yönetici alayım. Bak arkadaşlar. Her 1.4 saniyede paramız da artıyor. Ama nedense artmadı. Ha, paramız da azalmadı arkadaşlar. Bir sıkıntı çıktı oraya. Ben düzeltirim onu. İnternette de ilgili bir sıkıntı olabilir ama. Arkaya ittiremiyor arkadaşlar. Demiştim arkaya ittirmiyor ama bu sefer tek farklı silah olduğu için arkadan çekiyor bizi ve biz ölüyoruz. Mesela çaylak bize çekiyordu. Ondan kötüydü. Mobil cihazlar için arkadaşlar bu arada bu butonlar. Mobil cihaz destekli oyunda. Şöyle gidelim bakalım. Gel bakalım çaylak. Senin tabancan varsa bende tekerlekli silahı var bakayım. Seni nasıl ittireceğim şimdi? Hazır ol. Evet arkadaşlar. Gördüğünüz gibi güzel bir şekilde ittirdik arkadaşlar. Çaylak duvara girdi. Şu diğer sağ tarafa gidelim. Böylece yine çayla ittirebiliriz arkadaşlar. Ben hazırlayayım. İttirdik herhalde. Tekrar da ittireceğiz arkadaşlar şimdi. Aslında böyle itemleri falan yani eşya kullanırken çok zevkli bir oyun oluyor arkadaşlar. Ay müzik yeniden başladı. Belleri de çayla ittirelim. Belli sosyal mesafemizi koruyan mı ne diyordu çayla? Arkadaşlar Translate'den çevirip yazdım bu arada bunlarını. Arkadaşlar top bu sefer de havada duruyor yine. Yine oyunu bir baga sokmayı başardık. Blink. Bellerino. Çaylak seni de göremiyorum. Yönetici panel listesi kaplıyor. Artıyormuş aslında paramız. 27 idi biz. Büyük küçülme tuşları M ve R miydi? Neydi arkadaşlar? Hatırlayamadım. Büyük küçülme şeyi de vardı aslında ama. Ha büyüme küçülme. Korumayı ittireceğiz bu sefer de. Çok zevkli. Oho ne kadar hızlısın bu. Arkadaşlar bu bu kadar hızlı değil de. Buna biraz patlaması gelmiş. İttirdim ya. <laughs> Yorulunca da böyle bir kılığa giriyor arkadaşlar. Ben tasarladım. Tabi. İttirelim bakalım. Hadi uzaktan da ittirelim. Hah, kılıç atabiliyoruz arkadaşlar. Boss fight da atabiliyoruz. Gelme.
Öldük arkadaşlar maalesef. Canlanabiliyoruz gördüğünüz gibi de. Biz canlandık ama çaylak yok. Öyle biz öldüğümüzde çaylak da yok oluyor arkadaşlar. O zaman arkadaşlar bu video bu kadardı. Daha fazla böyle video için video like atıp kanalıma abone olmayı unutmayın. Hoşçakalın.